Kardeşim, Boseli Encu. Size Cizre hakkında yanlış bilgiler geliyor. Polis keskin nişancılar çatıda dışarı çıkan masum sivilleri de öldürüyor. Bu yalan. Ya bu Marksist yalanları, bunları niye yapıyorsunuz ya? Bunlar Marksist, Komünist, Stalinistlerin yaptığı yalanlar. Polislerin hepsi beş vakit namazda nur gibi delikanlılar. Allah'tan korkuyor, tir tir titriyor. Öyle bir şey olsa zaten PKK buhar olurdu şu ana kadar. Senin kafanda olsa, dediğin gibi olsa, yani polis senin anlattığın gibi olsa şu an PKK diye bir şey yoktu. Tarih kitaplarında okuyacaktık. Öyle bir şey yoktu. Son derece özenli oldukları için devam ediyor. Niye yalan söylüyorsun? Keskin nişancı kime ateş edecek diyor. Öyle bir olay yok. Asla olmaz yani.
Bugün Adnan Bey sosyal sitede bir resim paylaşmışlar. Ufak bir çocuk vurulmuş. Gerçekten annesi de başında. Halbuki o resmi Suriye'den çekilmiş bir resim oldu, sonra ortaya çıktı.
Tabii.
PKK kullanıyor o resmi.
Ya polis kılı 40 yarıyor. Yani acayip titiz. Günlerden beri bekliyorlar. Yarım saat sürmez. O 200 PKK'lı yarım saat sürmez. Günlerden beri can kaybı olmasın diye bekliyorlar. Böyle asil insanlara böyle iftira atmak çok yakışıksız. Hadi diyelim ki Boseli Encu, sen yanlış bir haber aldın. Sözüm sana değil. Ama sana yanlış bilgi getirenler ahlaksızlık yapıyor, ayıp yapıyorlar.
Birkaç hafta önce de Çin'deki bir patlamanın resmini kullanarak asker Cizre'yi böyle bombalıyor diye yaymışlardı. Sonra o da ortaya çıktı hemen birkaç saat içinde.
Tabii. Mesela düşünün diyor, Süleyman Efendi'nin kursu bile polis keskin nişancıdan tedbir alır. Ya polis tabii ki her yerde tedbir alır. Süleyman Efendi'nin kursunu da koruyacak tabii ki. Ama gelip Süleyman Efendi'nin kursuna girip katliam yapmaz polis. Ya kardeşim bir kere bunun yalan olduğu açık belli. Günlerden beri polis aç bir aç o benim canlarım uykusuz bekliyorlar. Can kaybı olmasın diye. Bu konuyu bitiriyor zaten. Diye beklesen ya yarım saatte bitirir. İstese Allah vermez. Darmak keşan eder. Ama yapmıyor. Yapmayın böyle. Ama hasta falan olduğunda hemen gereken yapılır. Yani söylesin de mesela polis gezer sürekli, yani devriye gezer. Açar kapıyı, efendim der, hastamız var der. Polis sürekli devreye geziyordur yani ben söylememe gerek yok. Yani dakikada bir, iki dakikada bir polis devreye gezer. Vatandaşı açar der mesela çocuğun ihtiyacı var, mesela mamaya ihtiyacı var, bir şey kalmamış olabilir. Polis yıldırım hızıyla alır getirir.
Ki zaten Güneydoğu'da halk tedarikli oluyor. Yani öyle bir şey de olmaz. Ama yani polisi iftira atarlarsa bu da çok ayıp. Yani dili yok, dişi yok polisin ya. Kendini de savunamıyor. Ne kadar ayıp ya. Çıkıp açıklama da yapamıyor. Sen haberi aleyhine konuşuyorsun. Yazık, günah ya. Canlarını ortaya koyuyor. Paramparça oluyor arabaların içerisinde. Allah'tan korkun. Buna rağmen hiç yılmıyor. Aynı yere yeniden aynı arabayla gidiyor. Başka arabayla gidiyorlar. Yine patlatıyorlar, yine gidiyorlar. Yani Efe'nin delikanlının hası onlar. Yani müsaade edin de, değil mi? Böyle zor bir durumda gereğini yapsınlar. Ama bir vaka var mesela bir yerde çocuk mesela şey olmuştur, mamasız kalmıştır falan. Tamam bak ben burada uyarıyorum. Polis sürekli devreye geçsin. Varsa öyle bir ihtiyaç hemen alır getirirler. Yani bir seyyar şey de olabilir. Ne derler? Market, seyyar market. Hemen oradan gereken halka ulaştırır. Bedava.
Çatışmada ölüp defnedilemeyen iki tane ufaklık vardı Adnan Bey. Sokağa çıkma yasağı olduğu için onlar hala defnedilememişti. Evde bir o şekilde tuttular.
Oh benim canlarıma. Ama yani şimdi polis gereksiz bir şey yapmak istemiyordur. Çünkü alıp normalde polis defnedebilir çocukları. Ama hani ailesi defnetsin diye, efendim dini tören yapılsın, rahat olsun diye. Yani polisin nezaketi o. Bir soğuk bir yerde tutulabilir.
Öyleydi.
Evet.
O şekilde.
Tamam, soğuk bir yerde kalır, bir şey olmaz. Bu da polisin nezaketi. Alır gömer polis. Gömmüyor. Annesi babası cenazeye katılsın, dini tören merasim, Müslüman evladı bunlar. Değil mi? Kefenlensin, şey olsun yani dini tören, örfe uygun, Kur'an'a uygun, hadise uygun uygulansın diye bunu yapıyorlar.